Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili ikizler burçları. Evet, ikizlerin nisan ayına bakacağız. Bakalım neler görebileceğiz. Neler var, neler yok. Biraz fazla sulu bırakmışız. Oo, iki tane kuş arka arkaya uçuyor. Çok güzel. Arkadaşlar, bir şeyden özgürleşiyorsunuz kuşlar gibi. Yani nasıl diyeyim sevgili ikizler? Şöyle söyleyeyim. Hmm, sanki böyle hiç yoktan, çok gereksiz sebeplerden dolayı karman çorman olmuşsunuz. <clears throat> Ama şanslarınız açık. Bakın nisan ayında şansınız gayet açık. Yani bu özgürleşme hem ruhen hem düşünce, yani her şekilde hayatınızda böyle kafanızdaymış. Ama şimdi bu artık uygulamaya da başlamışsınız. Bu verdiğiniz kararları yavaş yavaş uygulamaya da başlamışsınız. Yani nasıl diyeyim? Etrafınızda size de böyle muhalefet tipler var aslında ama sanki bu kişilere ya ben ne yaptığımı biliyorum. Yani böyle dur diyorsunuz, yani bir dur işaretiyle ben ne yaptığımı biliyorum. Ben ne söylediğimi biliyorum. Yani buradaki e, şey konu nedir ben biliyorum. Yani sen karışma gibi böyle bir e, şeyiniz var ama <clears throat> e, tamam, insanların düşüncelerine çok önem vermeyin. Çok bakmayın bu dönem. Tamam ama e, çok da böyle her şeyi ben biliyorum'a da gitmeyin. <clears throat> Çünkü insanların kalbini kırabilirsiniz. Bundan biraz uzak durmaya çalışın sevgili ikizler. Vallahi bakın, dostlarınız da var çevrenizde. Çevrenizde gayet güzel şanslarınız, fırsatlarınız da var. Yalnız ayın beşi altısı gibi arkadaşlar. Bir resmi kurumla bir e, nasıl diyeyim? Bir resmi kurumla bir görüşmeniz olabilir. Yani belki bir mahkemeniz vardır, bilemiyorum yani ama <clears throat> sanki burayla ilgili de biraz böyle kafanıza takılan bazı şeyler var. Ama bunun sonucu benim gördüğüm kadarıyla şu anda temiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir telefon haberi, bir telefon haberiyle e, bir yola gidebilirsiniz. Fakat bu yola çok da tek başınıza gidiyor gibi görünmüyorsunuz. Ya üç kişi bir arada gidiyorsunuz e, ya da iki kişi önden bir kişi de arkadan. Ama üç kişiyi de ilgilendiren, üç kişiyi de bağlayan bir olay bu. Uzakta birinden alacağınız bir telefonla çıkıyorsunuz bu yola arkadaşlar.
Yani şunu söyleyeyim sevgili ikizler, bakın bu dönem özellikle de bu ayın e, ilk on beş gününde nasıl diyeyim, e, insanların söylediklerine değil de kendi düşündüklerinize önem vereceksiniz. Daha çok kendi yapmak e, istediklerinize odaklanıyorsunuz ve yani kim ne derse desin biraz da şey var burada. E, dediğim gibi ya ben böyle düşündüm, ben buna karar verdim artık. Yani hatta e, bazı ikizlerin şöyle bir durumu var. Sanki bir şeylere bir emek sarf etmiş, bir çaba sarf etmiş. Ama yani bu bahsettiğim şey hani bir ilişkiyi e, ayakta tutmak için mesela. Yani bir şeyin bitmemesi için bir e, çaba sarf edilmiş burada. Fakat yorulmuş artık bu çabadan. Yani artık bu çaba yani ya yeter, daha artık ben yapabileceğim her şeyi yaptım. Daha yapabileceğim bir şey kalmadı şeklinde bir düşünceye dönüşmüş. Yani bazı ikizlerin biraz e, para konularıyla ilgili bir şeyler var. Ama ya bu para konusu ailenizi de ilgilendiren bir durum olduğu için sanki bana böyle bir mirasla ilgili bir konuyu da aklıma getirdi, bilmiyorum. Belki de akrabalarınızla aranızda belki bir borç harç verme alma meselesi de olabilir, bilemiyorum ama yani bu para neyse bu para biraz e, akrabaları da böyle şey yapıyor sanki, ilgilendiriyor. O yüzden miras diye düşündüm açıkçası ama özellikle de şu üç kişiyi ilgilendiren konu olabilir mesela bu. Sevgili ikizler. İkizler zaten değişkenliktir biliyorsunuz ama ya bu dönem kökten bir değişiklik. Yani sanki olduğunuz kişiyi tamamen yok edip artık farklı bir kişiye dönüşme e, şeyindesiniz ya da böyle bir istek içerisindesiniz. Çünkü bugüne kadarki olduğunuz kişi sanki size çok da bir şey getirmemiş. Yani hatta sizden bir sürü şey götürmüş. Yani Bilmiyorum, bir memnuniyetsizlik var burada. Bir e, sıkıntılı, süre gelen sıkıntılılar var. Yani bunlar yüzünden de biraz e, açıkçası ikizlerin hani bir kırılma noktası vardır ya insanın. Yani bu da onun gibi. Yani o kırılma noktasında artık kırılmışsınız ve e, ya artık bana gelen gelir kardeşim buraya kadar demişsiniz gibi bir şey var. Ya bu değişim dönüşüm de zaten bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani bu değişim dönüşüm e, sizin kırılma noktanızdan kaynaklanıyor sevgili ikizler. Bakın şöyle de bir şey var. Sosyal çevre olarak düşünün bunu. Arkadaş çevresi olarak düşünün. Sanki ya belki bir arkadaşınız diyecek ki işte şöyle şöyle bir iş var. Yani düşünür müsün gibi bir şey düşünün. Yani örnekleme olarak veriyorum bunu. Sanki arkadaş çevrenizden gelecek, sizi ileriye taşıyacak bir fikir, bir teklif. Sevgili ikizler burçları, bir de şöyle bir şey var. Aile içerisinde ya da e, arkadaş ortamında, bilemiyorum orasını tam kestiremedim ama dönen bir takım konular var, konuşmalar var. Yani hani böyle işte ya o bir şey demiş, o onun üstüne katmış bir şey demiş gibi bir şey böyle bir ortada dönüyor sanki böyle. Yani mümkünse eğer bu konu sizden çıkmamışsa, yani bu konuyu siz çıkarmadıysanız, bu konuyu başkası çıkarmışsa bunun içine girmeyin. Özellikle Nisan'ın şu ilk haftasında bu konunun içinde siz yer almayın sakın. Ama siz çıkardıysanız, sizden çıkan bir şeyse de yani valla hiç o yani çenenizi tamamen kapatın. Çünkü e, bu konuşmaların varacağı nokta sizi gözden düşürecektir. Yani eğer bakın dahil olursanız da gözden düşürecektir. Yani sanki o bütün konular toplanıp size bağlanacak gibi düşünün. Anlatabildim mi? O yüzden gözden düşürecektir. Ama arkadaş çevrenizde destek görüyorum. Muhtemelen bu muhtemelen yakın akrabalarla alakalı bir e, şey olabilir.
Kuşlarınız var bir sürü. Of, çok haberleriniz var. Özellikle de e, bakın parayla ilgili, maddiyatla ilgili konularda üstü örtülmüş bir şey tekrar ortaya çıkabilir. Bu konu neyse, hikayeniz neyse bu tekrar bir hortlayabilir arkadaşlar. Belki ne bileyim zamanında e, bir bir ne bileyim e, nasıl bir şey olabilir bu? Ya bir satım mesela, hani aileyi de ilgilendiren demiştim ya, mesela bir mülkünüz var, bir arsanız var, üç hisseniz var, satmak istiyorsunuz ama diğer taraflardan birisiyle bir sıkıntınız var. Üstünü örtmüşsünüz, o öyle kalmış mesela, işte birkaç senedir, iki yüz senedir atıyorum. Bu şimdi tekrar bir gündeme geliyor sanki. Tekrar bir gündeminize taşıyorsunuz. Tekrar bununla ilgili bir çalışma yürütmeye başlıyorsunuz sanki. Ya bu eskiden yapılan koşturmaca, bu eskiden yapılan konuşma tekrar e, gündeminize geliyor. Yalnız bu konuda hmm, çok da içinize sinen bir e, anlaşma olmayacak. Çok da içinize sinen bir karar olmayacak gibi gözüküyor açıkçası. Yani biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yani herkesin e, hakkını aldığından emin olmanızı tavsiye ederim. Zaten karmik zamanlar bunlar. Bakın burada bir kağıt parçası da var. Bu bir arsaya da benziyor. Tam çıkaramadım onu açıkçası. Ama bu bir malla ilgili bir şey. Yani bir mülkle ilgili bir şey bu. Nedir bilmiyorum ama burada bir kişi var onun üzerinde. Yani o kişinin ağzından çıkacak lafa bakıyor ya da o kişinin bir imzasına bakıyor, diğerlerinin bir şey alabilmesi gibi düşünün bunu. Yani bu konuda da e, bilmiyorum, e, birileri bir şeyler yapmak istiyor. Siz de dahil olursanız biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. İşte ayın on bir ile on beşi arasında bu konu bir gündeminize gelebilir sevgili ikizler. Evet. Bir dört rakamı çıkmış. Bir de şurada beş rakamı çıkmış.
Bakın, hani dedim ya işte bu ayın on beşi gibi. Bu on beşiyle bu kağıdın olduğu, e, konuşmaların olduğu günle yirmisi, yirmi ikisi gibi burası. Şurası bir dakika otuzu olsa yirmi beş. Ya bir yirmisi ya da yirmi ikisine kadar diyeyim size. on beşinden yirmi ikisine kadarlık bir zaman zarfı içerisinde. Bakın bu üç kişiyi ilgilendiren bu telefonla gelecek haberle ilgili bir, e, bir görüşme, konuşma ve işi e, ciddiye bağlama, bir imza söz konusu gibi burada. Bir de A harfi çıkmış. Kocaman bir A harfi çıkmış hem de. Yani sanki e, belki de bu konuların odağındaki kişinin adının baş harfi A olabilir yani, bilemiyorum. Çok enteresan ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sevgili ikizler burçları, bu Nisan ayında e, ya böyle bir sürü e, arka arkaya bir sürü oluşan şeyler olacak Nisan ayında. Sevgili ikizler burçları, kısa boylu birisi var burada. Kısa boylu esmer. Ya bu kişi e, nasıl diyeyim? Size göre bu kişi yalan yanlış bir şeyler konuşuyor. Ama ona göre de siz yalan yanlış bir şeyler konuşuyorsunuz. Ve ikiniz de burada haklı gözüküyorsunuz bir nevi. Yani diyeceksiniz ki nasıl? Ya belki de ortada aslında yanlış anlaşılan bir şeyler var. Bir de böyle düşünün. Yani sizin birilerine e, onun hakkında anlattığınız bazı şeyler var. Onun da e, sizin hakkınızda anlattığı bazı şeyler var. Ama ikisi de anlatılanların aslında çok da e, bir yere kadar doğruluk payı var. Yani bir yere kadar doğruluk payı var. Sanki hani dedikodu muhabbet işte yani ya. Hani ben dedim o üstüne okudu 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 bana gelene kadar ben bile inandım muhabbetine dönmüş artık ve siz bu kişiyle birbirinize düşman hale gelmişsiniz. Ama aslında aranızda e, çok uzun zamandır da süre gelen bir hasetlik, bir kıskançlık durumu var. Hanginizden kaynaklanıyor bilemiyorum artık orasında ama böyle bir durum var yani. Evet.
Evet. Oo. Gözü sizin üzerinizde olan birisi var arkadaşlar. Siz de bunun farkındasınız. Yani bu kişi e, sizde, size daha öncesinde, yani ne bileyim birkaç ay öncesinde ya da geçen sene mesela bu kadar e, nasıl diyeyim rahatsızlık vermiyordu belki. Aslında gayet de iyi tanıdığınız, işte ne bileyim hatta e, aranızın da iyi olduğu diyeyim. Ama sanki o kişi biraz gözünüzden düşmüş ve e, yani onun sizi izlemesi önceden sizin hoşunuza gitse de şu anda rahatsızlık veriyor. Çünkü bazı şeyler yüzünden artık o kişi sizde biraz bitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar paralar var ya. Hayır olsun. Hmm. Arkadaşlar birisiyle bir konuşma yapıyorsunuz ama bu konuşma sizin aranızda kalacak bir konuşma. Yani sanki o kişi size e, nasıl diyeyim bir şeyler anlatıyor o kişi size ve sizin bilmediğiniz bir takım şeyler bunlar ve e, ya ummadığınız şeyler anlatıyor diyeyim. Şaşırıyorsunuz yani. Yalnız arkadaşlar düşmanlarınız var, onu söyleyeyim. Hatta birisi böyle bayağı yapılı da birisi. Çok güzel de bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir konunuz var. Bu sizinle ilgili bir şey. Yani sizin yaptığınız bir şeyle ilgili bir konu var ve bu konuyla ilgili bir haber alıyorsunuz. Bu kuşun kanadında da e, Bursa'nın B'si çıkmış arkadaşlar. B harfi de harfinde birinden geliyor bu. Bakın evet yine bu uzak yoldaki e, neyse artık konunuz uzak yolda birinden, tepesinde de bayrak var arkadaşlar. Bir e, bir ziyarete gidiyorsunuz. Yani bir resmi kapıyla bir işiniz olabilir arkadaşlar. Başka bir şehirde ya da size uzak bir yerde diyeyim. Ya da orayla ilgili bir haber de alabilirsiniz. Onu da söyleyebilirim.
Arkadaşlar, arkanızda bıraktığınız bir sürü insan var ve bu insanlar hep sıkıntılı insanlar. Yani bunlarla ilgili mesela sıkıntı yaşadıklarına dair bir takım şeyler de kulağınıza gelmiş ama çok da umurunuzda olmamış açıkçası. Hatta bazılarına gerçekten hak etmediği halde e, yanlış davranmışsınız gibi düşünüyorum ben. Yani hani nasıl diyeyim yanlış davranmışsınız? Mesela size zamanında çok ihtiyacınız olduğu bir dönemde yanınızda olan birine size ihtiyacı olduğu zaman da görmezden gelmişsiniz ama başkalarına koşmuşsunuz mesela. Öyle düşünün. Yani bu kişi zamanında sizin yanınızda olmuş ama siz bu kişinin ihtiyacı olduğunda arkanızı dönmüşsünüz. Yani bu kişi, bu kişi de kısma, kısa boylu esmer birisi arkadaşlar. İyi niyetli de birisi ama bayağı da bir e, zor şeyler yaşamış, zor durumlarda kalmış arkadaşlar. Hala da o ve onun haricinde birkaç kişi görünüyor burada. Hala biraz zorlukları hayatlarında devam eden insanlar var ve siz bu insanları arkanızda bırakmışsınız. Bu arkada bırakmak nedir bilmiyorum. Belki de arkanızı dönmek. Arkadaşlar birisi var ki e, ya o kişiye karşı bakış açınız öyle bir hale gelmiş ki yani bu kişiyle ilgili adını bile duysanız sinirleniyorsunuz. Yani bu kişiyle ilgili bir şeyler yine kulağınıza gelecek. Ama bilmiyorum, belki de sizin haz etmediğiniz birini savunan birisi var burada. Belki de ona sinirleniyorsunuz, bilmiyorum ama e, yani çok gereksiz derecede büyük bir tepki verdiğinizi söyleyebilirim burada benim gördüğüm kadarıyla. Ama ya bu tepkiye hiç gerek yok. Ben size bir şey söyleyeyim mi sevgili ikizler ve yükselen ikizler? Şu anda kendiniz için yapabileceğiniz en ama en iyi şey kendi yolunuzu bilip kendi yolunuza gitmek arkadaşlar. Yani onun haricinde ya bırakın, bırakın herkes kendi yoluna gitsin. Kimseyle ilgilenmeyin. Kimseyle ilgili konuşmayın. Yani ha sizinle ilgili mi konuşuyorlar? Bırakın konuşsunlar. O onların kendi yarattığı karma. Sizi hiç bağlamaz. Hatta sizin için iyidir bile. Yani sizin günahınızı alırlar. O yüzden siz bunlara dahil olmayın. Bırakın kim ne konuşuyorsa, kim ne yapıyorsa yapsın.
Yalnız bir de şurada e, size elini uzatan birisi var ve siz o eli tutmakla tutmamak arasında kalmışsınız. Yani bilmiyorum. Aslında ya aslında elinizi uzatasanız da var, uzatmayasınız da var. Yani bir arada derede kalmışlık var burada. Yani bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Hane içerisinde aman diyorum, konuşmalarınıza çok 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 dikkat edin sevgili ikizler. Çok dikkat edin. Hanenizin içerisini böyle e, izleyen, hanenizin içerisiyle ilgili haber almaya çalışan da birileri var arkadaşlar. O yüzden her yerde her şeyi konuşmayın sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Evet, şimdilik ikizlerin e, falı da, Nisan falı da şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada Nisan ayı ile ilgili e, başka açılımlar yapmayı da düşünüyorum. Canlı yayında yaparız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.